Kainat güneşi. Ey kainatın efendisi! Seni bekliyordu dünya, seni bekliyordu Amine. Sen babasız, annenle yalnız yaşadın sadece iki sene. O gece bir yıldız doğdu. En parlak, en belirgin, en güzel. Neşe saçıyordu dünya. Gece bir nurla aydınlık. Kisra'nın sarayı on dört sütununu kaybetti o gece. Kimsesizler en mutlu gecelerini o gün yaşadılar belki. Onlar rüyada hasret giderirken Kabe'den sesler yükseldi. Ansızın putlar devrildi. Ya mecusilerin hali? Bin yıldan sonra ateşleri sönüvermişti. Hanifler coşuyordu. Kadir Gecesi sonrası en faziletli gün işte bugündü. İşte bugün Allah'ın en sevgilisi, dünyayı onun için yarattım dediği, İncil'de Ahmet ismiyle geçen rahmet peygamberi Muhammed Mustafa doğdu. Alemlere rahmet, elinin dokunduğu bereket, asr-ı saadetin gülü, kainatın güneşi doğdu. Sevinin ey hanifler, rahmet peygamberini görmek size de nasip oldu. Ey Allah'ın lütfu, yüzü de kalbi de nur efendim. Seni görmeden sana aşık olan çocuk ümmetiniz biz. Ey ahiret şefaatçisi, bizi unutma. Hepimiz yolundan gittik, cennet yolundan ayırma. Asr-ı saadetten ahir zamana uzat elini. Birlikte kutlayalım kutlu doğum geceni. Muhammed Mustafa'nın teşrifi on iki Rebiülevvel beş yüz yetmiş bir Pazartesiydi.